Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölümde neler olacak? Analizimize geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Pelin Ferit'ten hesap soracak. Seyran ve Ferit'in mutluluğu uzun sürmeyecek. Seyran'la Ferit'in arasındaki ilişki aşka dönüşürken bu süreçte kolay olmayacak. Ferit, Seyran ve Pelin arasında gitgeller yaşayacak. Pelin'in hamile olduğu ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Ferit bebeğin aldırılmasını ve Seyran'ın bu olayın duymamasını isteyecek. İşler istediği gibi gitmeyecek. Ferit ile Seyran arasında yeni bir kriz açmış olacak arkadaşlar. Video tahmin analizimiz bu kadar. Bir sonraki video analizimizde buluşmak için hoşçakalın.